Abi sallanıyor. Hangi kamera abi? Hangi? Abi beni çeker misin? Bir tane beni çek. Küfür etmiyorsun. Yok küfür yok abicim. Biz bir Adanaspor taraftarı olarak bayram hakiri istemiyoruz. Ve Bayramdır gittiğin gün diyorum.
bayramdır gittiğin gün.
Eğer bundan sonraki tepkimiz daha ağır olacak. Futbolcunun dayak yemesini istemiyorsa bundan sonraki maçta kendini.
İlla futbolcu mu dövelim eskisi gibi?
İstemiyoruz! İstemiyoruz! Bayram hakiri istemiyoruz!
Tamam ilerle şimdi, ilerle yavaş yavaş.
Siz gelin gel, arkadaşı geri yerine götürün gel. Gel gel gel.
Feyzullah Bey. Feyzullah Bey.
Girme girme. Biraz geri, biraz geri.
Girme, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Var mı geç? Seçtiğimiz özellik şey? He? Seçtiğimiz özellik var mı?
Ha bu. Aracı taşıyan bu işte. Ha.
Bu diğerleri diğer gören arkadaşlarımız şeyle. Şahıslar.
yirmi sekiz yirmi düzeltiyorum.
Tamam.